Base buldum. Direkt kayda başladım arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada sandıklar falan var. Bir sürü şalkırlar falan var. Ve bir gidelim. Bakalım. Lan base var. Base. Bu ne? İllegal ya. Oha, keskinlik altı, kırılmazlık dört, koruma beş, kırılmazlık dört, beş ve koruma beş mi? Yine ne eşya var? Oha. Acil bunları almam lazım. Oğlum bu ne? Koy koy. Şaka mı bu? Bir dakika oğlum, bu ne? Bu ne? Topla topla. Oha. Doldur. Kapağındaki kazmayı merak ettim, bir bakacağım. Şurada. Abi bunlar ne ya? Şaka gibi. Şalkır koy koy koy. Totem. Totem o kadar değerli değil ya. Bir şalkır. Abi şu kazma ne, onu merak ettim. Oha, verimlilik altı mı? Abi şunu da koy ya. Bu ne? Arkadaşlar beklemiyordum ben böyle bir şey hiç. Abi direkt şalkırı alacağım ben. Al. Abi çok iyi. Böyle bir base hiç beklemiyordum bulmayı. Şunları koy da, bunlar çok değerli. Abi illegal eşyalar çıktı, şaka gibi. Şu elitraları alalım. Çiçekler de var bayağı. Hepsini bir atalım. Yaşadık. Yes. Abi bu nasıl bir şans ya? Base arıyordum. Çıkan base'e bak. Al şunu da. Al al al, sömür sömür. Kristal zaten bizde bayağı var. Oha! Dur, büyüleri ne? Koruma dört, tamir, kırmızı güç, patlama koruma. Oha! Oğlum hem patlama koruması hem şeyi nasıl basmış bunlar? Gerçekten illegal arkadaşlar bunlar.
Aha şunu da al. Uf, ben bunları bir satarım var ya, zengin oluruz. Of, daha bunlar var. Bunları da alacağız. Göğüslük. Abi şalkır yetmeyecek. Bu ne? Üç şalkır kaldı. Bunları da al. Zengin olduk şaka gibi. Abi çok şaşırıyorum. Hala, hala şey çok şaşkınım arkadaşlar. Abi böyle ne? Oğlum bu man. Oo! Sömür. Sömür. Sömür sömür sömür. Vallahi sömür. Beleş. Beleş enayi eşyası. Enayi. Oğlum kim yaptı burayı? Çok yükseğe yapmış bir de. Burada bulunacağım nasıl? Abi hadi başka yok mu bir şey ya? Setler kaldı. Setleri de alıp gidelim. Şunu al. Patlatsak mı burayı? Ya da zaten aldık her şeyi ya. Patlatmaya ne gerek var? Abi doldu, şuna bak. Tamam. Evet, sandıklar. Aha, kalmış birkaç tane. Abi, abi bunları da al, bunları da. Abi şalkırlar doldu. Shop. Shop. Şalkır şalkır. Şalkır yok mu? Abi şaka mı? Şalkır. Lan şalkır yok. Delireceğim. Oğlum şalkır yok ya, delireceğim. Şalkır yok hemen. Ee, o zaman şunları şöyle koyalım. Al al al, sömürdük. Koy. Let's go. Abi bu base'i T N T'lerle mi kaplı? Oğlum ne oluyor? Evet, toplayalım hepsini arkadaşlar. Zengin olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Açıklamaya bırakacağım I P'den gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.